Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte benim telefonuma bakıyoruz. Şu anda ben videoyu annemin telefonuyla çekiyorum. Çünkü şu anda telefonumda hat yok. Telefonum burada. Şimdi bu telefonu sizlerle birlikte bakalım içinde neler var, ne oyunları var, ne fotoğraflarım var, ne videolarım var. Onlara bakacağız. Aslında yani daha yeni fotoğrafım yok yani. iki tane bir şey var fotoğraf olarak. Çünkü daha yeni alındı. Daha kaç gün önce? Dün salı, pazartesi, pazar. Pazar günü alındı bana. Ondan pazar yani üç gün önce alındı. Ee, ben hemen telefonda ne yapacaklarımızı ve ne olduklarını size göstermek istiyorum. Sonra zaten YouTube'a ayrı bir şey yükleyeceğim arkadaşlar. YouTube'a ayrı bir şey yükleyeceğim. YouTube'a ben tabii ki de arkadaşlar YouTube'a ben tabii ki de e, oyun videosu yükleyeceğim. Sizlerle birlikte P K X oynayacağım. E, Minecraft'ta oynayacağım. Sizlerle birlikte Minecraft oynayacağım. Ve bu oyunun içinde belki Doruk da olabilir. Reklamları girecekler. Ama olsun, yine de beraber Doruk'la belki Minecraft oynayabiliriz. O da isterse beraber telefonlardan oynayabiliriz. Telefonum böyle. Ee, size birazcık ters gözükecek ondan dolayı. Böyle telefon, burada böyle oyunlarım var. Bu oyunları herkesin. Bu giydirme oyunu. Bunu da düzenliyorsun. Burada da ev düzenliyorsun. Burada da bunu da bilenler vardır. İşte böyle arkadaşlar. Burada benim YouTube Kids'im var. YouTube'a giremiyorum ben. Annem hat takacak. Neyse. Burada e, oyunlar biliyoruz. Herkes biliyor bunu aslında. Neden söylüyorum ki? Tamam. Ee, bir galeriye girelim. Galeride iki tane fotoğraf var. Dondurmalarla fotoğraf çekildim. İki gün önce. Yani aslında pazartesi günü çektim bunu ben. Dondurmaların içinde fotoğraf çekileyim dedim arkadaşlar. Böyle. Bence harika, muhteşem oldu. Neyse, çık buradan. Ben buradaki oyunlarımı göstereyim size. Böyle oyunlarımı var işte. Ben Ankara'da hiç geliştirmedim. Daha yeni yükledim bütün oyunlarımı. Böyle arkadaşlar. Telefonuma o kadar da güzel değil. Kulaklığım da var. Buna bağlanabiliyor.
Ve ben bunu istediğim zaman istediğim gibi bağlayabiliyorum da. Yani ama aslında ben oyun yüklemek istediğimde anneme soruyor. Bak, e, beğen etmeri diye yazan. Yani anneme soruyor ilk. Şunu yükleyecek diye. Bunu alacak. otuz elmas almak istiyor. Annem de onaylar yükleyebiliyorum. Onaylayamazsa yükleyemiyorum. Böyle bir şey. Ve ben telefonumdan çok da memnunum. Ve bence o çok da güzel. Hmm, ama güvenlik önlemleri var. Burada Google falan var. Ha bir de Google oyunlarını size gösterdim değil mi? Tamam. Benim bir de Google oyunlarım var. Ben daha bir sürü oyun yükleyeceğim. Hatta size birkaç oyun yükleyebilirim. Yorum yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben yorumları açıyorum. Bunu atamayabilirsiniz ama başka dans ettiğim videoları yorum atabiliyorsunuz. Onlara atın bana, atın. Videoları atın. Ben ben emin olun ki yapacağım. Ama şu an olmaz. Yani atabilirsiniz. İstediğiniz kadar hiç yorum atmıyorsunuz bana ama izliyorsunuz izliyorsunuz abone de olmuyorsunuz arkadaşlar. Yani ama bu haksızlık. Bana da atın. Ya anneme soracak yani bu telefona soracak. Şimdi soracak. Ben de kabul edeceğim arkadaşlar. Snapchat yükleyebilir miyim? Bak soruyor. E-beyinize sorun. Mesajda sor. Anladım. Şimdi bize buradan gelecek. Gelmesi gerekiyor. Gelmedi. Um, e, arkadaşlar gelmesi gerekiyor. Neden gelmediğini şimdi anladım. Çünkü annem bunu bir şey almış. Hayır almamıştı. Allah Allah arkadaşlar olmuyor. Neyse. Bir şey olmadı, bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar. Söyleyeceğim. Ben size bir şey söylemek istiyorum. Ben size videolar çekmek çok istiyorum. Biliyorsunuz ki YouTube'umda da yüz yedi mi yüz dört mü videom var. Ama siz bir haksızlık yapıyorsunuz. Benim Pamuk Prensesi videomu herkes bilir. Bunu neden izliyorsunuz ve abone olup like atmıyorsunuz? Biliyorum bazılarınız ediyor ama benim kanalıma abone olmuyorsunuz.
Abone olun lütfen. Ben de bir milyona ulaşmak istiyorum. Ben kutlama yapmak istiyorum. Ama maalesef yapamıyorum. Yapmam için sizin bana abone olmanız gerekiyor. Lina'yı izleyenleriniz bilir. Lina diye bir çocuk var. Beni izliyorsa da oradan ona söyleyeyim. Yani bilmiyorum ama bir milyon olmuşlar ve kutlama yapmışlar. iki milyon abone olunca da kutlama yapacağım. bir milyona ulaşalım. Size unutmazsam söz veriyorum ki yapacağım arkadaşlar. Söz veriyorum. Hatta ben günlüğümü yazıyorum. Zaten ben her gün günlük okuyorum. Size söz veriyorum. Kutlamayı yapacağım. Ama lütfen beni dinleyin. bir milyon abone olun. Ben size video çekeyim. Yani istediğinizi yapabileyim. Lütfen ama. Abone olmuyorsunuz. Benim YouTube'umda otuz dört abonem var. Benim Eslem'i tanırsınız, biliyorsunuz. Kanalıma size atacaktım. Özür dilerim ama atamadım. Annem izin vermedi. Atmadı, izin vermedi. Ondan dolayı. otuz dört abonem var. Kızım abonesi sıfır. Pardon, üç. Ona da bana da lütfen. Ah, Mer, Sılı, Fer. Bir de böyle bir kalp var. Onun böyle şeyi var. Tamam. Ee, hediye paketlisi. Kalbin hediye paketlisi. En sona koyun. Tamam mı? Öyle çıkıyor. Ahmet Sılıfer'in böyle bir Ahmet, bir Mert Eren, bir Sıla, bir Fe- Feride çıkıyorlar. Onu böyle kareye ayrılmış. Öyle arkadaşlar, lütfen abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bye.